Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yetmiş beşinci bab ilmin fazileti konuyla ilgili ayetler. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Ve kur Rabbi zidni ilme, de ki Rabbim ilmimi arttır. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Resulüm de ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Yerfe'illâhu'llezîne âmenû minkum vellezîne ûtul ilme derecât. Allah sizden inananları ve kendilerine ilim verilenleri derecelerle yükseltsin. İnneme yakşallâhe min ibâdihil ulemâ. Kulları içinde, kulları içinden ancak alimler Allah'tan gereğince korkarlar. Taha suresinin yüz on dördüncü ayet kerimesi, Zümer dokuz, Mücadele on bir, Fatır suresinin yirmi sekizinci ayet kerimelerini okuduk. Konuyla ilgili hadislerimiz Hazreti Muaviye'den geliyor. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men yuridillahu bihi hayran yufakkihu fiddin. Allah kimin hayrını dilerse onu dinde fakih, anlayış sahibi kılar. İbn Mesud'un rivayeti Allah Resulü şöyle buyurdu. La hasede illa fisneteyn raculun atâhu Allahu mâlen fesallatahu ala halaketihi fil hak ve raculun atâhu Allahul hikmete fehuve yakdi biha ve yuallimuha. İki kişiden başkasına haset, gıpta edilmez. Allah'ın kendisine mal verdiği ve bu malı hak uğrunda harcamayı nasip ettiği kimseyle Allah'ın kendisine hikmet, ilim verdiği ve onunla hüküm verip onu insanlara öğreten kimse, yani bu kimseler gıpta edilir. Hadiste geçen haset kelimesi gıpta anlamındadır. Bu da kişinin başkasında olan şeyin aynısını kendisi içinde istemesidir. Çünkü hasedin kelime manası birinde olan nimetin gitmesini, kaybolmasını istemektir. Gıpta ise onda olan bir nimetin sende de olmasını istemeye, buna gıpta denir. Ebu Musa el-Eş'ari'nin rivayeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Meselu ma ba'aseni Allahu bihi minel huda vel ilm kemeseli gaysin asabe ardan fekânet minha taifetun tayyibetun qabiletil ma'a feenbetetil kela vel uşbel kesira ve kâne minha ecadibu emseketil ma' fenefa'a Allahu bihen nas feşeribu minha ve sakav ve zara'u. Allah'ın benimle gönderdiği hidayet ve ilim bir yere yağan yağmura benzer. O yerin bir kısmı verimlidir ve suyu çekip çay, çekip çayır ve bol ot bitirir. O yerin bir kısmı da çorak olup suya, suyu tutar. Allah o suyla insanları faydalandırır ve insanlar o sudan içip hayvanlarını sularlar ve onunla ziraat yaparlar.
Ve asabe taifeten minha uhra innema hiye qi'anun la tumsiku ma'an ve la tumbitu kela'an. Fezalike meselu men fakuha fi dinillah ve nefa'ahu ma ba'athani Allahu bihi fe'alime ve alleme ve meselu men lem yerfa' bizalike ra'sen ve lem yakbel hudallahi ellezî ursiltu bihi. İşte bu Allahu Teala'nın yine o yerin bir kısmı da düz olup ne su tutar ne de ot bitirir. İşte bu Allahu Teala'nın dini konusunda anlayış sahibi olup Allah'ın benimle gönderdiğinden faydalanan ve bunu öğretip öğrenip öğreten kimse ile başını kaldırıp bakmayan ve benimle gönderilmiş olan Allah'ın hidayetini kabul etmeyen kimsenin misalidir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Sehl bin Sa'd radıyallahu anh'un rivayeti, Allah Resulü Hazreti Ali'ye şöyle dedi. Kâle li Aliyyin fevallahi le en yehdiyallahu bike raculen vahiden hayrun leke min humrin na'ami. Hazreti Ali'ye Efendimiz Aleyhisselam bunu tabi nerede söylüyor? Hayber'in fethinde söylüyor. Çünkü Hazreti Ali radıyallahu anh sancağı eline almış, kılıcı almış, önüne geleni biçecek. Efendimiz Aleyhisselam ona diyor ki, vallahi Allah'ın senin vasıtanla bir kişiyi hidayete erdirmesi senin için kızıl develerden daha hayırlıdır diyor. Yani bir adam senin elinle Müslüman olması senin o adamı öldürmenden daha hayırlıdır. Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Efendimiz şöyle buyurdu. Belligu anni velev ayet ve haddisu an beni İsrail ve la harac ve men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve mak'adehu minen nar. Bir ayet de olsa benden tebliğde bulunun. İsrailoğullarından İslam dininin esaslarıyla çatışmayan şeyleri nakletmenizde bir sakınca yoktur. Ancak benim adıma kasten yalan söyleyen kimse cehennemdeki yerine hazırlansın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem.